Merhaba sevgili dostlar, Yücel Ferek ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 31 Aralık 2022. Acısıyla tatlısıyla bir yılı daha geri bıraktık ömrümüzden. 2023 bizi nasıl bir şekilde karşılayacak? Bunu bilmiyoruz, yaşayarak göreceğiz. Ancak 2022 hem finansal piyasalarda hem de insan olarak, sıradan insan olarak bizlerin çok yorulduğu, çok yorgun düştüğü bir yıl olmuş olabilir. Çünkü enflasyonun patladığı, geçim sıkıntısının has safhaya ulaştığı, enflasyon karşısında tasarruflarımızın ezilmemesini sağlayabilmek için finansal araçlara daha çok sarıldığımız bir yıl oldu. Elbette dediğim gibi acısıyla tatlısıyla bir yıl. İsterseniz bu yıla bir yılın son günü bir bakalım. 2023 beklentilerimizi paylaşalım. 2022'de neler yaşamışız bir hafızamızı tazeleyelim. 2022'nin hikayesi aslında 2021'in son döneminden kalma arkadaşlar. Merkez Bankası'nın uygulamış olduğu düşük faiz politikası enflasyonun altında seyrettikçe ister istemez tasarruflarını enflasyona ezdirmek istemeyen bireyler ve kurumların tercihi döviz almak oldu. Dövizin de hızlı şekilde talep görüyor olması ister istemez TL'nin değer kaybını hızlandırdı. Özellikle yılın son çeyreğinde TL'deki düşük faiz uygulamasının bir tercih olduğu, rekabetçi kur politikasıyla ihracatı arttırarak cari açığı düşürmek olarak özetlenen bu politikada TL'nin değersizliği çok önemsenmemişti. Ancak ister istemez hane halkı varlıklarını koruyabilmek için TL'de getiri bulamadığı için ister istemez dövize kaydı, altına kaydı, konuta kaydı. Son çeyrekte bu söylemin resmi dillerden dile getirilmiş olması kur krizi sürecinin aslında başlangıcını getirmiş oldu. Bir önceki Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal görevdeyken dolar TL kuru 8 seviyesindeyken Naci Ağbal'ın görevden alınması ve yerine Şahap Kavcıoğlu'nun gelmesiyle Merkez Bankası politikasında değişiklikler gerçekleşti. Fakat şöyle bir şey de var, unutmayalım. Şahap Kavcıoğlu göreve geldiğinde Merkez Bankası'nın politika faizinin enflasyonun üzerinde olacağına dair bir söylemi de vardı ilk geldiğinde. Fakat bu söylem daha sonra değişti. Merkez Bankamız politika faizini piyasa faizinin altında fiyatlamaya başladı. Bu da ister istemez TL'deki getiri arayışının örselenmesine, varlıkları korumak için başka varlıklara, başka finansal varlıklara yönelmeye götürdü bizleri. İşte kur krizi tam da bu söylemlerin sonunda 2021 yılının Aralık sonuna doğru 18'lere ulaşan bir dolar TL kurunu bize göstermiş oldu. Ekranda görmüş olduğunuz tablo TradingView'dan aldığım bir tablo. Dolar TL'nin grafiğini gösteriyor. Bakın burada turkuaz rengi olan uzun bir mum var arkadaşlar burada. Bu mum KKM'nin açıklandığı akşam dolar TL kurundaki keskin düşüşü gösteriyor. Hemen ardındaki hafta bakın tekrar bir yukarıya doğru bir hareket olmuş ama KKM'nin açıklandığı akşamki kur düşüşü inanılmaz sert olmuş. Bu düşüşün 2022'nin piyasa ortamına çok ciddi bir etkisi oldu. İsterseniz onu yavaş yavaş görelim.
21 Aralık 2022 günü resmi gazetede Türk lirası mevduat ve katılma hesaplarına dönüşümün desteklenmesi hakkında tebliğ adı altında KKM açıklandı. Ekonomi yönetimi bu adımla TL faizde yeterli getiri elde edemeyen kişilerin dolara kaymasını önlemek amacıyla TL faizden elde ettikleri getiri doların artışından daha aşağıda olursa aradaki farkı ödemesi ilkesine dayanıyordu. Ülkemizdeki negatif reel faiz uygulaması devam ederken dünyada Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmasıyla yeni bir şok dalgasına girmiş oldu. Rusya'nın Donbas bölgesindeki düşüncelerinden dolayı 24 Şubat'ta Ukrayna'ya saldırması global piyasaları alt üst etti. Zaten enerji noktasında Rusya'ya göbekten bağlı olan Avrupa'nın Ukrayna'nın işgaline sert tepki vermesinden ve yaptırım uygulamaya başlamasından sonra Rusya'nın buna karşı tavrı geri adım atmamak oldu. Bu karmaşık piyasa ortamı, tüm bu gerilim ister istemez enerji maliyetlerine yansıdı, bizim cebimize de kaçınılmaz olarak zarar vermeye başladı. 2022'nin 1 Ocağı'nda 1 litre motorin 12 lira 73 kuruşken özellikle yılın ikinci yarısına girerken Haziran ayında 27.9 TL'yi, 17 Haziran'da da 30 TL sınırına dayanarak 29 lira 99 kuruşu görmüştü. Merkez Bankası düşük faiz tercihini Para Politikası Kurulu tutanaklarında çok net biçimde açıklıyor. 20 Ocak 2022'de %14 olan politika faizi Ağustos ayında %13'e, Eylül ayında %12'ye, Kasım ayında ise %9'a indiriliyordu. Tüm bu faiz indirimleri sürerken enflasyonda çok ciddi bir yükseliş gördük. Ekranda gördüğünüz tablo Haziran 2022, yani yılın ortası arkadaşlar. Yılın ortasında TÜFE %78.62'ye, üretici fiyatları endeksi ise %91.27'ye ulaşmıştı. Enflasyonun tüketici ve üretici tarafındaki seyrine 2022 boyunca bir göz atmak gerekirse Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın sayfasından almış olduğum bu iki tabloda çok net bir şekilde ortada gözüküyor. Bakın Ocak 2022'de 48.69 olan tüketici fiyatları endeksi Kasım 2022'ye geldiğimizde 84.89 seviyesinde. Zirvesini Ekim ayında 85.51 ile gördü tüketici enflasyonu. Üretici fiyatlarına baktığımız zaman durum daha karanlık. 2022'nin başına %93.53 ile başlayan üretici fiyatları %157.69 ile Ekim ayında zirveyi gördükten sonra en son açıklanan Kasım verisine göre %136.02 seviyesinde. Elbette tüm bunlar gerçekleşirken tasarruf sahibinin ya da küçük yatırımcının, sıradan Türk insanının en büyük derdi gelirlerini enflasyona karşı koruyabilmek. Eğer yapabiliyorsa, eğer tasarruf yapabiliyorsa bu tasarrufları da enflasyona karşı ezdirmemek gibi bir hedefe yönelikti.
İsterseniz burada neler yaptı insanlarımız bir göz atalım. Türk lirasındaki negatif reel faiz ve enflasyona karşı getiri arayışı konut fiyatlarından müthiş bir patlamaya yol açtı arkadaşlar. Konut fiyatları bir yılda 3'e katlandı. Üretici enflasyon dediğimiz kavramın artışının içerisinde inşaat maliyetleri de var. İnşaat maliyetleri doğrultusunda belirlenen konut fiyatları da ister istemez enflasyona ezilmeme noktasında yukarıda belirlendi. Bir yılda fiyatlar yaklaşık 3'e katlandı arkadaşlar. Ekranın sağ tarafında gördüğümüz arama motor görüntüsünde bakın 18 Nisan'da, 16 Ağustos'ta, 26 Temmuz'da, 18 Eylül'de ve 18 Ekim'de konut fiyatlarının kırdığı rekorlarla kaça katladığıyla ilgili bilgileri görüyorsunuz. Yani dönemsel olarak konut fiyatlarındaki bu patlama hiçbir şekilde değişmedi. Yılın genelinde yukarı yönlü hareketine devam etti. Ancak son dönemde konut kredisi faizlerinin yükselmesi, tüketici kredilerinde vade düzenlemelerinin yapılması, para arzının kısıtlanmasıyla konut kredisi ve onu tamamlayıcı olarak kullanılan tüketici kredisinin tahsisinde ciddi kriterler konulunca konut kredisi almak zorlaştı. Konut talebine, konut satışlarına etki etti. Ancak yılın geneline baktığımızda 2022'nin en önemli hikayelerinden bir tanesi konut fiyatlarındaki patlama arkadaşlar. Bu patlama sonucunda 2022 yılı içerisinde İstanbul'da ortalama konut fiyatı 3 milyon TL'yi aştı. 3 milyon TL arkadaşlar. Konut fiyatlarındaki artışın yukarıya doğru itilmesindeki en büyük etkenlerden bir tanesi 250 bin dolar karşılığı bir konut alımı durumunda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığının da yabancı ülke vatandaşlarına veriliyor olmasıydı. Türkiye İstatistik Kurumu'nun Kasım 2022 rakamlarına baktığımızda ülkemizde uyruklarına göre en çok konut satışı yapılan ülkelerin başında Rusya Federasyonu vatandaşları geliyor. 2575 adet konut alımı yapmış Ruslar ülkemizden. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı kazanabilmek için 250 bin dolarlık o sınır daha sonra 400 bin dolara çıkartıldı. Ancak yine de fiyatların artışındaki temel problem çözülmemiş olduğu için konut fiyatlarındaki bu inanılmaz çarpıklık 2022'ye damgasını vuran olaylardan biri oldu maalesef. Yabancıya konut satışında olay öyle bir halde ki arkadaşlar, Ekim 2022'de İstanbul'da satılan her 10 konuttan birini, Antalya'da ise satılan her 3 konuttan birini yabancılar aldı. Peki tüm bunlar olurken tüm dünyayı sarmış olan global enflasyon dalgasına karşı merkez bankaları nasıl uygulamalar yapıyordu? Amerikan Merkez Bankası Fed ve Powell özellikle en büyük düşmanın enflasyon olduğunun farkında olarak para politikasını sıkı para politikasına çevirdiler. Bu konuda bütün global piyasalara çok net mesajlar verdiler. Fed yılbaşından beri 425 baz puan faiz artırdı. Şu anda Fed'in güncel faiz oranı 4.50 arkadaşlar. Amerikan enflasyonunu baskılamak adına uygulanan bu güçlü sıkı para politikası kararlılıkla devam edince global piyasalarda Amerikan enflasyonunda sonuçlarının alınıp alınmadığı merak edilmeye başlandı. Fed'in kararlı faiz politikası ve tutarlı söylemleri bir süre sonra ABD enflasyonunda gevşeme belirtilerinin görülmesine yol açtı. %9.1 gibi yıl ortasında zirveye ulaşan Amerikan enflasyonu sonrasında takip eden aylarda 8.5, 8.3, 8.2 ve en son 7.1 gibi bir seviyeye geriledi. Doların rezerv para birimi olması Amerikan enflasyonundaki iyileşmenin 2023'e dair beklentileri daha olumluya çevirmesine neden oldu. Global piyasalar bununla moral buldular. Özellikle 2022'nin son çeyreğinden başlayarak arkadaşlar. Zaten global piyasalardaki yıllık değişimlere bakarsak Dow Jones'da yıllık 9.73'lük bir kaybın halen devam ettiğini, yani yıl sonuna geldiğimizde bu seviyede seyrettiğini görüyoruz. Teknoloji hisseleri öncülüğündeki Nasdaq'ta kayıp çok daha büyük. 32.93 seviyesinde. S&P vadelilerde de %20'lik bir eksi görüyoruz. Ancak aylık değişimlere baktığımızda hafif bir toparlanmanın olduğunu, özellikle son aylık periyotta artı değerlerinin olduğunu görüyoruz. Benzer bir durum Rusya-Ukrayna savaşının ve enerji maliyetlerinin derinden etkilediği Avrupa'da yine kendisini gösterdiğini görüyoruz. DAX endeksi yılbaşından beri 12.88 eksideyken aylık değişimde %3'e yakın bir artıda, haftalık değişimde %1 yukarıda arkadaşlar. MSCI Avrupa endeksinin de %16.94 negatifte olduğunu görürken son bir aylık performansta 8.81 gibi ciddi bir sıçrama yaptığını görüyoruz. Global piyasaların özellikle ABD enflasyonundaki en küçük bir düzelmeyi çok olumlu algıladığını ve moral bulduğunu görüyoruz. Peki ülkemizdeki negatif reel faiz uygulaması, %85'leri bulmuş tüketici enflasyonu, görece olarak yerinde sayan bir dolar TL, euro TL kuru, altının Fed'in politikasından kaynaklı olarak global piyasaların tatsızlığıyla birlikte paralel bir şekilde devam eden performans düşüklüğü ister istemez özellikle 2022'nin ikinci yarısından sonra borsayı rakipsiz kıldı arkadaşlar. Yükselişine başlayan Borsa İstanbul'un bir yıllık periyotta getirisi neredeyse 3 katına yakın oldu. Ekteki tablo 29 Aralık 2022 kapanışı itibariyle hazırlanmış bir tablo. Bakın yıllık değişim %178.92. Dün de piyasalar biliyorsunuz yine pozitif kapadı. Bu rakam yukarı yönlü hafif de olsa değişti. Arjantin %133.76, Birleşik Arap Emirlikleri endeksi de 3.50 gibi artta kapatmış yılı. Burada dikkat çekici olan kısa vadeli değişimlerde, yani günlükte, haftalıkta ve aylıkta daha fazla piyasanın yeşile dönmüş olması, biraz morallenmiş olması. Peki 2023'te özellikle Borsa İstanbul özelinde paylaşmak istiyorum. Bu sürer mi? Şimdi önümüzde bizim 2023'te büyük olasılıkla da yıl ortasında bir seçim var. Seçimin galibinin kim olacağını şu anda bilmek mümkün değil. Ancak her durumda 2023'te en önemli tema belirsizlik teması arkadaşlar. Şimdi Fed tarafına gidelim. Fed'in faiz artışlarındaki o kararlı duruşu Amerikan enflasyonunda aşağı yönlü bir kırılmayı sağladı. Evet, güzel, tamam. Ancak Amerika'dan gelen en son verilerde resesyon endişelerini artırabilecek türden. Zaten Rusya-Ukrayna savaşından kaynaklı olarak enerji krizini iliklerine kadar hisseden ve resesyonu, durgunluğu çok güçlü bir şekilde yaşayan Avrupa'nın 2023'te de benzer bir trendin içinde olacağını tahmin etmek güç değil. Avrupa'nın özellikle Euro bölgesinin Borsa İstanbul'daki ihracatı güçlü şirketlerin en büyük pazarının da Avrupa Birliği ülkeleri olduğunu unutmamak lazım. Önümüzdeki sene bu belirsizliğin, Avrupa'daki güçlü resesyonun, Amerikan enflasyonunun seyrinin ve global resesyon endişelerinin 2023'e belirsizlik adına çok önemli bir damga vuracağını görmek mümkün. Peki böyle durumlarda hangi varlıklar öne çıkabilir? Covid zamanını hatırlayın. Yani belirsizliğin, korkunun hakim olduğu dönemlerde kıymetli madenlerin çok ciddi bir sığınılacak liman olduğunu gördük. Altında da son dönemde özellikle 1-1,5 aylık dönemde Fed'in faiz politikasının global piyasalara verdiği moralin ardından altında, gümüşte bir toparlanma ve 2023 için bir ümit vadeden bir şekle büründüğünü gördük. Ancak 2023 dediğim gibi bir belirsizlik yılı. Peki kanalımızın konusuna gelelim. 2023'te acaba hangi fonlar önde olabilir? Şimdi arkadaşlar kanalımda yaptığım birçok video var biliyorsunuz. Bunların arasında değişken fonlar, karma fonlar, hisse senedi fonları gibi fonlar var. Yatırım fonları oluşturulurken varlık gruplarına yönelik SPK'nın isimlendirme ile ilgili bazı kuralları vardır. Eğer bir yatırım fonunun ünvanında bir varlık sınıfının ismi varsa, örnek veriyorum, hisse senedi fonu, altın fonu, gümüş fonu, kıymetli madenler fonu gibi bir ünvan içerisinde finansal varlığın tarifi söz konusuysa şunu bilin ki o fon en az %80 oranında bu varlığı taşımak zorundadır. 2023 resminin içerisindeki en önemli vasfın belirsizlik olduğunu düşündüğümüzde değişken fonların ben öne çıkacağını düşünüyorum. Kıymetli maden fonlarının, değişken fonların ve üçüncü olarak da Fed'in kararlı duruşunun sonuçlarını almasından, Amerikan enflasyonunun düşme emarelerini çok daha ciddi bir şekilde göstermesinden sonra özellikle Nasdaq öncülüğünde Amerikan piyasalarının, Amerikan endekslerinin toparlanmasını, buna Dow Jones ve S&P Global'in de eşlik etmesini bekleyebiliriz. Fakat bu durumda 2022'nin tümünü birden kapsayan bir portföy çeşitlendirmesi yapmak gerektiğinde sadece tek bir finansal varlığa odaklı bir portföy dağılımı oldukça riskli geliyor bana. Önde olacağını tahmin ettiğim değişken fon ne? Değişken fona bir önceki videomda da atıf yapmıştım arkadaşlar. Değişken fonlar SPK'nın size biraz önce ilettiğim varlık tanımlama kriterlerine göre bu kriterlerden hiçbirine dahil olmayan, bunların dışında olan ve özellikle portföy yöneticilerinin varlık seçimi yapma ve o varlıkların ağırlığını artırabilme konusunda hareket kabiliyetine sahip oldukları bir fon çeşidi. Değişken fonlar piyasa dinamiklerine göre varlık sınıflarındaki ağırlığı azaltma yoluyla riski de minimize edebilirler. Ancak değişken fonların seçimini yaparken de şunu unutmamak lazım. Değişken fonlar 1 ile 7 arasında sınıflandırılan risk kategori derecesine göre farklı değerler alabilirler. Burada yatırımcının dikkat etmesi gereken nokta 1 ile 7 arasında, yani en düşük riskle en yüksek risk arasında alabileceği risk kapasitesinin ne olduğunu çok doğru belirlemek ve değişken fon arayışında ilk önce filtrelemeyi risk seviyesi üzerinden yapmak olmalı. Yatırımcı bilgi formunda, izahnamesinde veya resmi sitesindeki bilgilerde kendisini 5 puan, 6 puan hatta 7 puan almış bir fon olarak tanımlayan değişken fonlar elbette riskli olacak. Sizin yatırımcı olarak burada risk kapasitenizin ne olduğunu çok iyi biliyor olmanız lazım.
Bunu çok iyi anlıyor olmanız lazım. Birçok finansal kurumun, emeklilik şirketlerinin, yatırım fonu portföy yönetim şirketlerinin sayfasında risk profil anketi denen bir anket bulursunuz. Bu anketi, hatta ben birkaç tane örneğini videonun açıklama kısmına da bırakacağım arkadaşlar. Bu testi yaparak birkaç dakikanızı alacak, hangi risk kapasitesine sahip olduğunuz konusunda size fikir verecektir. Bu testleri yapmanızı öneriyorum açıkçası. Önümüzdeki sene bir belirsizlik senesi. 2023 hangi finansal varlık grubunun daha fazla getiri sağlayabileceği noktasında çok öngörüde bulunamadığımız bir sene olacak gibi. Peki önümüzdeki sene yabancı varlık portföylerde olmalı mı? Şimdi önümüzdeki sene yabancı varlıkların portföylerde olabilmesi için Fed'in faiz politikasının meyvelerini vermesi gerekiyor. Global piyasaların bu morali satın alarak yükselme trendine geçmesi gerekiyor. Mutlaka duymuşsunuzdur. Türkiye'deki hisse senetlerini seçerken genellikle finansal uzmanlar, analistler seçici bir davranış içinde bulunmasını söylerler. Yani temel değerleri sağlam, hikayesi olan, faaliyet raporlarını okuyabildiğiniz, iç verimliliği yüksek hisse senetlerine yatırım yapmanın daha doğru olduğunu söylerler. Bazı dönemlerde bazı hisse senetleri, hatırlayın 2021'in son çeyreğinde ihracata önem veren bir politika belirlenmesinin açıklanmasından sonra Borsa İstanbul'da özellikle ihracatı güçlü şirketlerin rally yapması gibi. Amerikan piyasalarında da özellikle son 1-1,5 yıllık dönemde Nasdaq oldukça geri kaldı. Fed'in faiz politikasının meyvelerini vermesinden sonra yükselme potansiyeli en yüksek Amerikan endeksi Nasdaq olabilir bence. Fakat burada yabancı varlık fonundaki seçim yaparken de tematik fonların bir adım önde olabileceğini düşünüyorum ben açıkçası. Tarım ve gıda teması, yenilenebilir enerji teması, otonom araçlar teması gibi gibi. Peki 2023'te nasıl bir portföy dağılımı? Ben bu yıl Borsa İstanbul'un neredeyse 3 katına çıkmış bir performansı 2023'e taşıyabileceğini düşünenlerden değilim. Endeksten ayrışarak Borsa İstanbul'un bu yılki performansını önümüzdeki seneye de taşıyabilecek olan şirketler olabilir. Ancak burada biraz önce atıf yaptığım seçicilik önemli. Hangi sektörlerin, hangi şirketlerin önde olabileceğini bilmek gerekiyor. Fakat bunu küçük yatırımcı olarak, piyasa uzmanı olmayan sıradan bir vatandaş olarak bilemeyebiliriz. O nedenle yatırım fonu tercihleri bizim için çok daha güvenli olacaktır. Yatırım fonu tercihlerinde yaparken nasıl bir portföy dağılımı olmalı kısmında ben yerli hisse senetleri, yabancı hisse senetleri, kıymetli madenler ve değişken fonlardan oluşan dörtlü bir yapı kurulmasının bir denge sağlayabileceğini düşünüyorum. Ancak bu dört farklı fon grubu arasındaki ağırlıkları belirleyecek olan şey kişinin risk alabilme kapasitesi. Değişken fonlar bizi piyasa dinamiklerinin değişkenliğine, oynaklığına karşı koruyabilir. Altın, gümüş yani kıymetli madenler özellikle 2023'te FED politikalarına bağlı olarak yukarı yönlü bir potansiyel taşıyabilirler. Yabancı varlıklara yatırım yapan fonlar arasında özellikle tematik olanların bir adım önde olabileceğini düşünüyorum.
TL cinsi hisse senetlerinde de özellikle bu yıl biliyorsunuz 2022'de BIST 100 dışı şirketlerin yılı oldu. Önümüzdeki sene aynı trend devam eder mi? Halka arzlar bu şekilde yüksek bir performans göstermeye devam eder mi göreceğiz. Çünkü 3,5 milyon seviyesine yaklaşmış bir borsa yatırımcısı var. Borsa yatırımcısının borsaya gelmesinin en büyük nedeni artık hiçbir yerde getiri kalmamış olmasıydı. Ancak 2023'te resmin biraz daha netleşmesi, TL cinsinden varlıklarda getiri alternatiflerinin artabilmesi olanağı veya potansiyeli ister istemez borsayı baskı altına alabilir. Bir senede 3 katına çıkmış bir endeks 2023'te benzer bir performansı gösteremeyebilir. 2023 portföylerinde aslında her dönem olması gerektiği gibi bir çeşitlendirme mutlak yapılmalı. Evet, 2022 çok zor bir seneydi. Gerçekten zor bir seneydi. Hep para konuşuyoruz, hep finansal varlık konuşuyoruz. Daha fazla kazanmayı konuşuyoruz maddi açıdan. Çünkü bu bizim mutlu olabilmemizin, iyi bir hayat sürebilmemizin, sevdiklerimizle daha iyi vakit geçirebilmemizin bir yolu. 2023 umarım sizlere, ülkemize, bütün dünyaya barış, mutluluk getirir, insanca yaşayabilecek bir ortam getirir. Videolarıma vermiş olduğunuz destek, yazmış olduğunuz yorumlar, güzel sözler benim için çok motive edici arkadaşlar. Finansal okuryazarlık sahibi olmasak bile tasarruflarımızı enflasyonun üzerinde büyütebilecek bir özgürlüğe sahip olduğumuzu inanıyorum ve bunun için elimden geldiğince yapabildiğim kadarıyla, dilim döndüğü kadarıyla fikirlerimi paylaşmaya çalışıyorum. Önemli olan sağlık, önemli olan huzur, para elbette lazım. Bunun da önümüzdeki sene 2023'te sizin için bol bol olmasını diliyorum. Kendinize çok iyi bakın, sağlıkla kalın.